Kilo hesabı kurban alımlarında fetva vermiyordunuz. Daha sonradan fıkıh kitabında bulunan bir ibareden dolayı fetva verildiği söyleniyor. Diyanet'te bu konuda fetva vermektedir. Acaba bu konudaki fetva değişti mi diye sormuşlar hocam.
Allahu alem bu sual herhalde Kurban Bayramı öncesinde gelen suallerden idi.
Evet.
Ama tabii ki vaktimiz müsait olmaması hasebiyle buna cevap veremedik.
Evet.
Bu konudaki fetva değişmedi.
Hı hı.
Tabii önce şunu açıklamak gerekir. Kilo hesabı ne demektir? Kilo hesabı iki şekilde yapılıyor günümüz uygulamasında.
Hı hı.
Biri canlı olarak hayvan tartılıyor ve canlı olarak kilogramı belirtiliyor ve birim fiyatı da zaten malumdur.
Evet.
Onun üzerine deniyor ki bu hayvanın fiyatı toplam şu kadardır veya bu kadardır. Bu manada bakılacak olursa alışverişi tartıldıktan sonra hayvanın fiyatı tespit edildikten sonra yapılırsa, ki bu şekilde yapılıyor zaten, bunda bir sıkıntı olmaz.
Hı hı.
O zaman hayvanı canlı olarak tartıya çıkarmak bir nevi fiyatın tespitiyle alakalı, satıcının kendince bir fiyatı bulma ile alakalı bir yoludur, bir izlediği bir yoldur.
Evet.
Ve fiyat tespit edildikten sonra ben bu hayvanı bu fiyattan aldım, karşı tarafta bu fiyattan sattım diyerek tek bir fiyatta bir malı satın almış oluyor.
Evet.
Bunda herhangi bir mahsur lazım gelmez.
Hı hı.
Belki bu şu şekilde olursa sıkıntı olabilir toptancılar için. İşte kişi köylüyü ayırıyor, arıyor. İşte kilosu şu kadardan bana bu kadar mal gönder şeklinde bir genelleme yapıyor ve alışverişi kilo birim fiyatı üzerine yapıyor.
Hı hı.
Yani böyle olursa o zaman bir müşahhaslaştırma olmadığından dolayı, fiyat tam sabitleşmediğinden dolayı bu sıkıntı olabilir.
Evet.
Ama bireysel uygulamalar böyle değil. Bireysel uygulamalarda genelde işte hayvanı görür kişi, der ki bu hayvanı tart, o da tartar, kaç para, şu kadar fiyat, pazarlığını yapar ve o şekilde alışverişi o rakam üzerine bitirirler. Dolayısıyla kilo hesabı satış bu kastedilirse bunda bir sıkıntı yok. Daha önceden de sıkıntı olmadığını söylüyorduk. Şu anda da aynı ifadeleri kullanıyoruz.
Evet.
Ama eğer kilodan şu kastedilirse, şu anlatacağım, hayvanın et birim fiyatı tespit ediliyor ve siz bunu aldıktan sonra kesiyorsunuz. Kestikten sonra etini tartıyorsunuz. Kaç kilo et gelirse fiyatını ona göre veriyorsunuz.
Kaç kilo?
Böyle bir alışverişin caiz olmadığını söyledik ve hala da söylemeye devam ediyoruz. Bu konuda denildiği gibi Diyanet maalesef fetva vermektedir. Hatta birkaç hafta önce Halil Hocam'la beraberdik. Ziyarete gitmiştim. Rabbim ona daha acil şifalar ihsan eylesin.
Amin inşallah.
Vücudunda bazı sıkıntılar var, hastalıkları var. Onunla görüştüğümde o da bu konuda müşteki olduğunu ifade etti. Yani Diyanet'in buna fetva verdiğini, oysa bunun doğru bir şey olmadığını kendisi de ifade etmiştir.
Peki buna dair ibarelerden bahsediliyor. Müsaade ederseniz ben bu konuyu biraz ilmi olarak izah etmek istiyorum.
Evet hocam, buyurun.
Yani biraz masaya yatıralım bu konuyu.
Hı hı.
Yani ibarelerden bahsediliyor.
Bu çünkü devamlı surette bilinmesi gereken bir konu hocam.
Bu nedir? Evet.
Önemli bir konu.
Yani meseleyi takliden değil de tahkiken elde edelim.
Hı hı. Evet.
Yani falan hoca fetva vermiş, filan hoca vermemiş şeklinde değil. Fetva verenler neye göre veriyor, vermeyenler bunlara mukabil ne diyor?
Neye göre verin?
Bunu iyi bir irdeleyelim. Fıkıhta subre meselesi diye bilinen bir mesele vardır. Nedir subre meselesi? Bir yığın buğday veya bir sürü koyun. Kişi kilosu 1 liradan tamamını sattım dese şu yığın buğdayın veya tanesi 1 liradan şu koyun sürülerinin tamamını sattım dese, karşı tarafta bunu alsa, böyle bir alışveriş caiz midir, değil midir?
Hı hı. Evet.
Hanefi kaynaklarında bu alışverişle alakalı ihtilaftan bahsedilir. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bu alışverişin caiz olmadığını, yani koyunlarda da buğday meselesinin tamamında da akit geçerli olmadığı, geçerli olmamasına gerekçe olarak da fiyatın belirgin olmayacağından dolayı.
Hı hı.
Çünkü kaç para olduğu belli değil.
Hı hı. Evet.
Alım ve satım anında fiyat tespit edilmemiştir. Ancak alışveriş bitti ama daha bunlar birbirlerinden ayrılmadan tamamının kaç kilo olduğu veya sürünün tamamının kaç tane olduğu tespit edilirse o zaman belirgin hale geleceğinden dolayı alışveriş sahiye döner.
Hı hı. Evet.
Ebu Hanife'nin fetvası bu. Ebu Yusuf ve İmam Muhammed rahimehumullah'a göre ise her iki meselede de, yani hem koyun meselesinde hem de yığın meselesinde, buğday meselesinde her ne kadar akit anında fiyat meçhul olsa da, belirsiz olsa da bu belirsizliği birim fiyatını tespit ederek o meçhuliyeti kaldırmak ellerindedir diyor.
Hı hı.
Ve bu manada bu alışveriş caiz olsa gerek ifadesi.
Evet.
Yani hem subrede, yani buğday yığınında hem de koyun meselesinde. İşte bu fetvadan yola çıkarak diyorlar ki kişi bu hayvanı satıyor ama hayvanın şu anda fiyatı belli değil. Ama deniyor ki bu eti kaç kilo gelirse, etin kilosu işte 10 lira 20 lira neyse bundan hesap ederek bunun fiyatını tespit etmek mümkündür.
Belirsizlik var. Hı. Evet.
Tıpkı ben bu sürü koyunu satın aldım, tanesi 1 liradan hepsini aldım demek gibi. O anda belli değil ama sayıldığı zaman bu ortaya çıkacak.
Belli.
İşte burada fetva veren İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed hakeza bu et konusunda da, yani canlı bir şekilde hayvan alıp da kestikten sonra fiyatın tespit edilmesi de İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre caiz olsa gerek diyorlar.
Hı hı. Hı.
Bu fetvaya endeksliyorlar. Yani Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'in biraz önce bahsettiğimiz koyun sürüsü meselesi veya buğday yığını meselesi.
Evet. Ama orada da bir ayrılık söz konusu olmaması lazım deniyor değil mi hocam?
Yok, o Ebu Hanife'ye göreydi zaten ayrılmadan önce fiyatın tespit edilmesi.
Ha, evet.
Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre ise bunların fiyatının tespit edilmesi o anda olmasa dahi neticede ellerindedir bunu izale etmek.
Hı hı.
Dolayısıyla caizdir. Ha, şu tartışma vardır ama o mecliste tartmaları şart mıdır? Daha sonradan tartsalar veya daha sonradan onları saysalar olur mu olmaz mı?
Hı.
Metin kaynaklarında açık bu şekilde buna dair bir net bir ifade olmasa da şerhlere baktığımız zaman bu konuda da iki farklı görüşten bahsedilir.
Hı hı.
Bir görüşe göre o meclise münhasır değildir. Başka zamanda da tartsa İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre caizdir. Çünkü aksi takdirde Ebu Hanife ile aralarında ihtilaf olmaz.
Hı hı.
Çünkü Ebu Hanife'ye göre de zaten o mecliste tartılırsa akit caiz olacaktır.
Evet.
Oysa Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'in bu konuda madem ki bir ihtilafı, bir aykırı görüşleri vardır, o zaman o meclise münhasır değil, daha sonradan da tartılsa bu akit caiz olsa gerek. Bu bir görüş.
Evet.
Diğer bir görüşe göre ise yok, mecliste mukayyettir. Yani orada tartılması gerekir.
Hı. Evet.
Aralarındaki ihtilaf işte birinde akdin lüzumiyeti vardır, bir diğerinde ise akit gayri lazimidir. İlmi bir ıstılah olarak.
Hı hı.
Ama konumuz o değil, ona girmek istemiyorum.
Evet.
Velev ki o birinci görüş doğrultusunda, yani o mecliste tartılması şart değildir.
Hı hı.
Daha sonradan da tartılsa, daha sonradan da sayılsa bu alışveriş İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre caizdir görüşüne göre hareket edecek olursak, günümüzdeki olduğu gibi ben bu hayvanı satın aldım, et birim fiyatı şu kadardır, keseceğim kaç kilo eti gelirse fiyatını ona göre vereceğim demek İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre caiz olur mu?
Hı hı.
Şu anda işte bir fetva bulundu, ona binaen caizdir şeklindeki ifadeler veya Diyanet'in dayandırıldığı veyahut da bu emsal fetva veren hoca efendilerin dayandırdıkları arka planda bu konu vardır.
Söylenen. Hı.
Peki bu bir doğru kıyaslama mıdır? Müsaadenizle onu bir masaya yatıralım.
Evet.
Bu konuyla bizim meselemiz arasında aslında fark vardır. Şöyle bir fark vardır. Koyunları satın aldığınız zaman veyahut da isterseniz tek misalden gidelim ki daha kalıcı olsun.
Hı hı.
Buğday meselesinden, yani bir yığın buğdayı satın aldığınız zaman ve kilo birim fiyatı da tespit edildiği zaman onların tartılması mal üzerinde bir tasarruf değildir.
Evet. Hı hı.
Onlar tartılacaktır neticede.
Evet.
Ama siz, ben bu hayvanı sizden satın alıyorum ama bunu kesip de fiyatını tespit edeceksiniz ki fiyatın tespit edilmesi için kesmeniz gerekiyor.
Evet.
O zaman ben size sattığım bir malı sizin kesmenizi şart koşuyorum.
Hı hı.
Kesmek ise bir tasarruftur. Yani ben size sattığım bir malı sizin kesmenizi veya onda şöyle yapmanızı böyle yapmanızı şart koşamam. Böyle bir şart geçerli olmaz.
Hı.
Yani söz gelimi ben size bir araba sattım ama diyorum ki bu arabaya 3 kişiden fazla kişiyi bindiremezsiniz.
Evet.
Bu şart fasit bir şarttır, geçersiz bir şarttır.
Yani.
Akde zarar vermez.
Hı hı.
Ancak bizim meselemizde, yani kesmenin şart koşulmasında fasit bir şarttır, akde zarar vermez diyemeyiz. Çünkü siz kesmemeniz durumunda fiyat tespit edilemeyecektir.
Hı.
Dolayısıyla fiyatın tespiti için kesmek zorundasınız.
Evet.
Dolayısıyla lazimi bir şarttır. Yani gerekli bir şarttır.
Hı hı.
Böyle bir gerekli bir şart ise akdin gerektirmediği bir şart olması hasebiyle akdi fasit eder. Bu bir etken.
Buna cevap veriyorlar. Diyorlar ki tamam, bu şart belki akdin gerektirmediği bir şarttır ama ve bir zararı da gerektiren bir şarttır ama o zarar mebiye, yani mala tahallük ediyor.
Hı hı.
İbn-i Humam Fethül Kadir'de bu konunun şerhinde beyan ederken fasit şartlarla alakalı mala, yani satılan mala tahallük edecek olan zararı şart koşmak ve kişi o zararı kabullenirse, iltizam ederse o şart akdi fasit etmez diyorlar.
Hı.
Bu açıdan bakıldığımız zaman da buna sanki fıkhen yine bir kapı aralanmış gibi gözüküyor.
Aralanmış gibi. Evet.
Buna ne diyeceğiz? Burada o zaman önümüze iki farklı problem çıkacak. Birinci problem şu. Ben bu malı size sattım. Yani hayvanı sattım ve bu hayvanı siz keseceksiniz ve kestikten sonra da etini tartıp fiyatı ortaya çıkacaktır.
Belirleyeceksiniz. Evet.
Ben bunu sattım ve siz bu hayvanı aldınız. Bayram günü keseceksiniz. Ancak bayram günü gelmeden hayvan elinizden çalındı. Veya hayvan öldü gitti.
Öldü gitti.
Yani bir şekilde onu kesme imkanınız yok. Bu takdirde ama ben hayvanı neticede size sattım. Bana parasını vermek zorundasınız.
Vermek.
Parayı neye göre hesap edeceksiniz? Derseniz ki piyasadaki daha önceden tartma imkanımız yoktu çünkü kesmemiz gerekirdi.
Daha önce de tartmadınız. Evet. Hı hı.
Kesmediniz ve şu anda kestikten sonra fiyatı vereceksiniz, parasını vereceksiniz. Derseniz ki kıymetini vereceğim. Ya biz alışverişi sahih bir alışveriş yaptık bu fetvayı verenlere göre.
Hı hı.
Sahih bir alışverişte ise kıymete gidilmez, konuşulan verilmelidir.
Hı hı.
Müsamma dediğimiz bedel verilmelidir.
Evet.
Oysa siz bana şu anda bedeli veremiyorsunuz çünkü bedeli tespit etmemiz mümkün değil.
Mümkün değil.
Bu bir sıkıntı, bir problem, bir işgaldir. İkinci olarak da ben bu hayvanı size sattığımda her ne kadar bu hayvanın fiyatını bilmesek de birim fiyatını tespit ettiğimizden dolayı hayvanın eti bellidir satış anında.
Hı hı.
Ve bu birim fiyatını tespit ettiğimizden dolayı fiyat sabittir.
Hı hı.
Ancak kesim zamanına kadar bu hayvanın şişmanlaması veya zayıflaması da muhtemeldir.
Evet.
Bu zaman zarfında fiyatta bir esneklik vardır. Yani artabilir de eksilebilir de.
Ya yükselebilir. Evet.
Bunu sabitleyemiyoruz. Oysa alışveriş bittiği andan itibaren fiyatta bir oynama olmaması gerekir.
Olmaz.
Bu da ayrı bir problemdir. Bu açıdan bakıldığı zaman o buğday meselesi veyahut da işte sürü koyun meselesinde Ebu Yusuf'un fetvasını buraya taşımanın yanlış olduğu ortaya çıkacaktır.
Evet.
Yani velev ki Ebu Yusuf'a göre mesele değerlendirilecek olsa bile, İmam Muhammed'e göre mesele değerlendirilecek olsa bile ki Allah onlara rahmet eylesin, bu konuyla bağdaştırılması mümkün değil.
Amin.
Çünkü burada hayvanın kesilmesi söz konusudur ve kesildikten sonra fiyat ortaya çıkacaktır.
Hı hı.
Kesim ile fiyatın ortaya çıkması dediğimiz manada iki problemi doğuracaktır. Bir, fiyatın sabitlenmemesi, iki, fiyatı belirleme işlemi olan kesmenin özürlenmesi durumunda fiyatın asla ortaya çıkamaması.
Ve satıcının zor durumda kalması.
Ve Hanefi fıkhında şöyle bir genel kural vardır, genel bir prensip vardır. Sonu tartışmaya getirebilecek, tartışma ihtimali olabilecek her belirsizlik akdi fasit eder.
Ve burada da bu ihtimal var mı? Vardır. O zaman bu ne Ebu Hanife'ye göre, ne Ebu Yusuf'a göre, ne İmam Muhammed'e göre. Hiçbirine göre bu akit caiz değildir. O yüzden yani fetva kitaplardaki bu subra meselesini buraya kıyaslamak doğru bir kıyaslama değildir. Yanlış bir yol izlenimidir. Aynı mesele tarikiyle meseleye bakmak kesinlikle doğru bir şey değildir.
Peki hocam burada şimdi bu tip bir muamele yapan kardeşimizin kurbanı ne durumda oluyor?
Bakın, kurbanın kabul olup olmaması indallah'tadır.
Evet.
O bizim meselemiz değildir. Ama biz alışverişin sahih olup olmamasına bakacağız.
Hı hı.
Veyahut da batıl mıdır değil midir buna bakacağız.
Değil midir? Evet.
Eğer bu alışverişi batıl olarak değerlendirilirse bu geçersizdir, mülkiyet ifade etmeyecektir. Dolayısıyla kesilen kurban da geçerli bir kurban olmayacak. Ama alışveriş eğer fasit olarak değerlendirecek olursak, fasit alışveriş bozulması gerekir, faiz gibidir, günahtır.
Hı hı.
Ama bununla beraber mülkiyet ifade eder. Ve mülkiyet ifade ettiğinden dolayı da kişinin kendi malını kesmiş olacaktır. Bu manada kurbanı belki sahih olabilir.
Evet.
Ama bu kadar problemli, bu kadar işgalli bir şeye fetva vermek asla doğru bir şey değildir.
Muhakkak. Kesinlikle.
Bundan kaçınmak gerekir, şiddetle kaçınmak gerekir. Yani bir ibarede ufak bir benzerliğini bularak hemen onun üzerine gitmek doğru bir şey değildir.
Hı hı.
Ki Ebu Hanife'ye göre caiz olmayacağı zaten aşikar.
Evet.
Yani bunu farklı görüş sahipleri de bunu itiraf ediyor. Ebu Yusuf'a göre caiz olduğunu iddia edenlerin de iddiasının doğru olmadığını biraz önce ispat etmiş olduk.
Evet.
O yüzden böyle bir izlenim içinde bulunmak kesinlikle doğru bir şey değildir.
Yani biz zaten kurbanımızı Allah rızası için kesiyoruz. Ona adıyoruz zaten kurbanlarımızı ama bu tip durumlarda böyle fetvaların çıkması aslında bir anlamda sanki kurbanı biz et için kesiyormuşuz mantığına gidiyor.
Evet. Allah muhafaza.
Allah muhafaza buyursun. Bizler inşallah hem Allah-u Teala'nın rızasını kazanalım, o yolda bu kurbanlarımızı keselim, hem de fakir fukarayı da inşallah kurban etlerimize sevindirmiş olalım. Rabbim bunlardan da muhafaza buyursun, bu ihtilaflardan da inşallah bizleri.